Ee, şu anda Fatih Çoban Bey'leyiz. Fatih Bey, burası neresi?
E, merhabalar ilk önce. Burası Konya Çumra Dinlendik Mahallesi. Dinlendik Köyü Sulama Kooperatifinde şu anda Ali Bey ile su aramaktayız.
Bizi nereden gördünüz?
Ee, Instagram'da, sosyal medyada takip ediyorduk.
Hı hı.
Yani gördük, böyle şeylerimiz hoşumuza gitti yani.
Daha önce ölçüm yaptırmış mıydınız?
Evet, daha önce ölçümler yaptırmıştık tabii yani. Çünkü işimiz bu olduğu için daha önceleri işleri yaptık yani, ölçümler yaptık.
Hı hı. Peki e, bizde farklı, hani bizim neyimiz farklı? Sabahtan beri beraberiz.
Sabah saat dokuzdan beri arazideyiz şu anda. Şu anda su sıkıntılı bir bölgede geziyoruz. Yani şöyle cihazlarınız, sizin çalışma prensipleriniz farklı. İnşallah bu ölçümlerimizde de bir su bulabiliriz yani. Rabbim inşallah nasip eder yani.
İnşallah, inşallah e, farkı olacak. Siz de gördüğünüz çalışmalarımızda.
İnşallah. Yani aynen öyle.
Önce arazimizi güzelce taradık.
Tabii tabii.
Grafikleri e, siz de gördünüz.
Evet.
Zaten en büyük güzelliği bu oluyor.
Zaten o grafiklendirme şeyi çok güzel yani. Çünkü zeminde ne olduğunu ilk önce görüyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra testleri yapıyoruz zaten.
Evet. Teşekkür ederiz <laughs> bizi bulduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah daha iyilerine layık olursunuz.
İnşallah.